Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri. Videomuza hoş geldiniz. Haftalardır yapmış olduğumuz komedi içeriğimiz olan dizi incelemelerimizden sonra bir değişiklik olsun diye bu hafta farklı bir video yapma kararı aldık.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Bu hafta daha ciddi bir konu olan ve her 2-3 yılda yerel, genel ya da referandum olarak karşımıza çıkan seçimleri ele alacağız. Gerçi bu videoda da ne kadar ciddi kalabileceğiz orasını da pek bilmiyoruz. Zira ortada trajikomik bir ülke durumu var.
Yerel seçimde kime oy vereceğiz?
Murat Kurum. Murat Kurum.
Milat Kurum.
Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem Beba.
Ekrem Veba.
Melek Deştaş.
Şimdi önce bu videonun içeriği hakkında ufak birkaç söz söyleyelim ve hemen videomuza geçelim. Efendim, ilk defa izleyenler için ve düzenli izleyenlerimiz için bildiğiniz üzere Asayiş Berkemal kanalında belli bir siyasi görüş yansıtılmaz. Bizler zaten bir ekip olduğumuz için ve halihazırda ekibin içinde sağcısından solcusuna Türkiye'yi temsil eden bir mozaik olduğu için istesek de belli bir siyasi duruş sergileyemeyiz. Bizim kanalımızın yegane siyasi olgusu polis ve polisin haklarıdır. Polis ile ilgili her şeydir. O yüzden en çok polisten bahseder, en çok da Emniyet Genel Müdürlüğü'nü eleştiririz. Bu videoda da bir polisin bir seçim gününde neler yaptığından bahsedeceğiz. Zira birçok kişinin bu konuda bilgisi olmadığının farkındayız. Güzel, hoş ve ilgi çekici bir video olacak. Efendim fazla uzatmayalım. Karşınızda seçim ve polis. İyi seyirler. Polisler seçimde ne yapar? Efendim, diyelim ki siz bir polissiniz ve normal mesai saatlerinizde çalışıyorsunuz. Her ne kadar Türkiye'de normal mesai saatlerinde çalışan polisin sayısı çok az da olsa biz öyle kabul edelim. Seçime yakın mesai saatleriniz 12-12'ye döner. Yani 12 saat çalışır, 12 saat dinlenirsiniz. Yorgun geçen birkaç günden sonra seçim günü gelip çatar. Sizi bir okula bir sandığın başına görevlendirirler. Tabii okul çalıştığınız yere yakın olsun diye dua edersiniz. Neden mi? Ulaşımdan dolayı efendim. Seçim sabahı saat 6'da kalktınız. O saatte doğru düzgün toplu taşıma olmadığı için cebinizden ödeyip taksi çağırarak görevlendirildiğiniz okula gittiniz. Başladınız sandık güvenliği için okul ve çevresini aramaya. Aradınız ve bir sıkıntı çıkmadı diyelim. Oy verme işlemleri sabah 8'de başladı. Peki sizin asıl göreviniz ne? Sandık güvenliği. Öncelikle polis olarak sandığın bulunduğu odaya girmeniz yasak. Malum siz bazı insanların gözünde devletin ve halihazırdaki iktidar partisinin görevlendirmiş olduğu bir kolluk kuvvetisiniz. Sandığın olduğu odaya öyle kafanıza göre giremezsiniz. Ancak sandık başkanı isterse ve talep ederse odaya girersiniz. Peki hangi durumlarda odaya girersiniz? Odada bir olay mı çıktı? Birileri kavga mı etti? Ya da sandığa bir müdahale mi var? İşte bu gibi durumlarda siz sandık güvenliğinden sorumlusunuz. Tabii bu süreçlerde başınıza bir şey gelmesin diye yaptığınız her işlemi tutanakta kayıt altına almalısınız. Sonuçta orası siyasi bir ortam ve siyasette herkes polisi sevmez.
Sırf olay çıksın diye trafodan elektriği kesen de olur, yalan ihbarla sizi sandığın bulunduğu odaya sokup olay çıkaran da. Peki polisler sadece sandık güvenliğinden mi sorumlu? Hayır, bu aslında kağıt üzerinde böyle. Mesela oy kullanırken sandığa ulaşamayan engelli veya yaşlı vatandaşlara biz yardımcı oluruz. Danışma gibi her gelen vatandaşa rehberlik ederiz. Sandığın bulunduğu alanda bir arıza meydana geldi, yine ilk biz koşarız. Peki saatlerce çalışıyoruz ve yemek yememiz lazım. Mantıklı olarak kumanya bekleriz değil mi? Efendim, 2024 Türkiye'sinde dahi polisin kumanya sorunu hala çözülebilmiş değil. Ya gelen kumanyalar yenmeyecek derecede sıkıntılı veya yetersiz olur ya da hiç kumanya gelmez. Peki o zaman siz ne yapıyorsunuz? Evet, doğru bildiniz. Yine cebinizden harcayarak dışarıdan yiyorsunuz. Saatlerce sandık başında beklediniz ve oy kullanma işlemi bitti. Eve gidebilir misiniz? Hayır tabii ki. Oylar sayılırken orada hazır bulunacaksınız. Oylar sayılacak, toplanacak ve oy toplama merkezlerine götürülecek. Bu süre zarfında oyların güvenliği yine sizin sorumluluğunuzda. Peki diyelim oylar sayıldı. Kapınızın önünden çöp toplama hakkı kazanan parti belli oldu ve kutlamalar başladı. Siz yine kutlama yapanları koruduğunuz için saat gece 3 olmasına rağmen görevinize devam ediyorsunuz. Hadi oldu da olay çıkmadı, kutlamalar sona erdi. İnsanlar evlerine gitti. Gece vakti eve nasıl döneceksiniz? Evet efendim, yine cebinizden ödeyerek taksiyle evinize sabah saatlerinde dönmüş olacaksınız. Neredeyse 24 saatlik bir görevlendirme. Bakın aslında bizim zorumuza giden bu uzun görev süreleri ya da insanlık dışı çalışma koşulları değil. Farklı muameledir bizim sinirlerimizi bozan. Zira sizinle aynı okula seçim görevlendirmesine gelen öğretmen ücret alır. Oyları taşıyan belediye otobüsü şoförü ücret alır. Sandık görevlileri ücret alır. Alsınlar da zaten adamların hakkıdır. Sorun olan herkesten daha çok çalışmasına rağmen polis bir ücret almaz. Aksine yukarıda saydığımız nedenlerden ötürü cebinden para çıkar. Hayır, mesele sadece para da değildir. Bu saydığımız herkes bir sonraki gün izin yaparak dinlenirken sabahına 24 saatlik çalışmadan dönen polis birkaç saat evinde durup sabahın 8'inde yine mesaiye gider. Şimdi gelelim asıl soruya. Siz bir polis memurusunuz. Bu şartlar altında çalışıyorsunuz. Devletiniz tarafından diğer memurlardan ayrı muamele görerek adeta üvey evlat muamelesi görüyorsunuz. Kime oy verirsiniz? Cevabı sizlere bırakıyoruz. Efendim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda daha komik, daha anlamlı dizi incelemesi videolarımızda görüşmek dileğiyle. Asayişiniz Berkemal olsun.
09. Devam et. Açın burayı. Devam et.